22 sene. 22 sene olmuş bu takım Süper Lig'e çıkmayalı. Biz 22 senedir bizi Süper Lig'e çıkaracak futbolcu topluluğunu bekledik. Ben bunlar yarın gelecek nesiller 22 sene sonra bu takımı Süper Lig'e çıkacak futbolcuların isimlerini unutmayacaklar. Unutturmayacaklar. Bizden isteğimiz bunu düşünün. Yarın derbi maç olabilir. Ama bundan sonra kalan hangi maçsa artık önce yarını kazanıp sonra da kalan bütün maçları kazanıp bize bu şampiyonluğu yaşatmanız arkadaşlar. Başka bir isteğimiz yok. Öyle bir yani inanıyorum ben size. Hepinize inanıyorum. Önce siz birbirinize inanın. Bize gerek yok arkadaşlar. Sizden isteğimiz bu. Allah yardımcımız olsun.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavilere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavilere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz.